Dostlar günaydın. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. seksen bir il seksen bir fidan dedik ve macera devam ediyor. Fatsa'dayız abi. Parkta uyandık. Güzel bir yer seçimi diyebiliriz yine. Güzel bir kamelya. Sabaha kadar bir yol sıkıntısı vardı. Yoldan kamyon sesleri. Onun dışında rahatsız eden olmadı. Saat şu an yedi buçuk civarı. Deniz sakin, güzel. Hava da güzel. Güneş yine yüzüme vurdu, uyandırdı beni. İyi de oldu. Tam zamanlama iyi. Şimdi hemen yola düşeceğiz abi. Böyle kamelyalar yapmışlar. Kocaman kocaman abi. Burada düğün merasimi yapılır. Velhasıl haydi gidelim. Önce bir kahvaltı yapacak yer bulalım. Sonra da Fatsa'dan yavaş yavaş çıkalım artık. Sahil boyu böyle gideceğiz. Fatsa'ya çıkana kadar. Deniz güzel. Bir plaj buldum mu denize de girerim. Ama öncesinde karşıda bir pastane görüyorum. Kader Pastanesi diyor. Demek ki kaderimizde varmış diye kötü bir espri yaparak oraya gidelim. Gel, gel. Evet abi, Fatsa'da yavaş yavaş geride kalıyor diyebiliriz. Çarşısı orasıydı. Şöyle pastaneden çıktık. Yürüyüş yolundan yürümeye devam ediyoruz. Yoldaş yoruldu, girdi böyle dinlenme yerine. Arada böyle oturma yerleri var. Birkaç tanesini geçtik. Buraya girdi. Onu takip ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet abi, az önce Bolaman Köprüsü'nden geçtik. Bolaman Çayı. Bolaman bir yazıyordu. Belki sanırım ileride ikincisi var. Belediyenin o yürüyüş yolu bitti. Köprüye kadarmış. Şimdi köprüyü geçtik. Biraz da burada dinleniyoruz. Yoldaş hanımefendi attı kendini otların içine. Bir yandan da ot yiyor. Sabah poğaça yemedi. Gerçi ben ona öncesinde pilav milav vermiştim. Onları yedi ama.
Abi karşı tarafa geçsek mi diye düşünüyorum. Hep mekanlar o tarafta. Çay may denk gelir içeriz. Neyse. Az dinlenelim, yolda görüşürüz. Fatsa da bitiyor. Yoldan sanayiyi gördüm ve sanayi camisini gördüm. Bir girdim, iki dakika istirahat. Şurada çay ocağı varmış. Orada da dinlendik abi, bir çay, su, bir şeyler atıştırdık. Tost falan yedim. Sıcak iyice bastırıyor. Biraz daha gidelim, bir yerlerde dinleniriz. Hadi bakalım. Abi burası da Ilıca Deresi. Şurada yine bir yol kenarı cami var. Burayı görseydim hemen şuraya sanayiye girmezdim hiç. Neyse. Gidelim bakalım. Zaten azar azar yürüyüp dinleniyoruz. Burada da dinleniriz. Şu kalabalık yoldan çıkıp tabii eski Ordu yoluna dönsem Perşembe tarafına, o zaman sanki rahatlayacak gibi yollar. Evet abi, burası da yol üzeri Gölbaşı Camisi'ymiş. Yeni Pazar Mahallesi Gölbaşı Camisi diyor. Çocuklar şu an Kur'an kursundalar. Tarihi bir camiye benziyor ki öyle. Bir kitabesi yok tarihiyle alakalı. Biraz da burada dinlenelim. Yoldaş zaten hemen yattı. Abi şimdi hava sıcak. Saatte ee, saat on bire gelmiş. Tam sıcağın bastığı zaman şehirden çıkmaya çalışıyoruz. Usul usul yüz metre iki yüz metre yürüyüp dinleniyoruz. Sıcakta fazla yormamak lazım. İki saattir neredeyse şeyde oturuyoruz. Sanayide çay ocağında. Orada ekmek arası bir şeyler yaptırdık. O da yedi, ben de yedim. Velhasıl böyle. Az sonra görüşürüz diyelim. Bakalım neler olacak. Az sonra.
Yoldaş yine gölgeyi gördü, durdu. Misafiri de var. Abi yoldayız, az bir şey geldik, yine burada duracağız. Ihlamur ağacı bulduk bir tane. Hadi oturalım azıcık. Hadi git, hadi git sen. Yat kızım, yat, yat yerine. Yat azıcık dinlenelim hadi. Bakalım az sonra görüşürüz. Evet abi, yoldaş hanımefendinin keyfini bekliyoruz. Dinlenecek de gideceğiz. Yarım saat olmuştur burada oturalım. Kalkalım biraz da az ötede oturalım değil mi? Evet abi, BİM bulduk. Yoldaşa yine sucuk ve tavuk aldım. Yemiyor başka bir şey abi. Ya lokantalardan parça kemik buluyoruz ya da böyle bulamazsak BİM'lerden en ucuz ne varsa onu alıyoruz. En ucuz dediğime bakmayın, altmış lira tuttu şurası. Bir tane ucuz Le Cola. Coca-Cola'yı kim bulmuş ya? İki tane bisküvi, biraz zeytin, bir tavuk, bir sucuk, iki de su. altmış küsür lira. Memlekette yürünmez bu fiyatlarla abi. Bakalım para bitince ne yapacağız? Az kaldı ona da. Bakalım çalışarak yürüyebilecek miyiz? İlk yola çıkarken bu mümkündü. Yani bir ay çalışıp üç ay o parayla eh işte hadi iki ay diyelim, üç ay gidebilirdik. Şimdi o mümkün olacak mı? Bakacağız ya, nasip. Hadi şunu verelim de yesin. Gel kız buraya. Al bir de doğrayı verdik. Bura karnındaki yavrulara kurban olsam bak ha. Ne gördün? Neye bakarsın? Ye işte hadi. Ye çabuk ye. Evet abi. Yoldaş da kayıntısını yaptığına göre biz de bisküvi kola yiyebiliriz. Dostlar, yol ayrımına geldik. Şöyle tünellere giren Ordu Trabzon yolu var. Bir de sahil yolu Perşembe'ye giden yol var. Biz oradan gideceğiz. Yol rampa ama yapacak bir şey yok. Rampaları tercih edeceğiz. Hem trafik az olsun hem rahat edelim. Hem de yoldaşın doğumu muhtemelen o ara yola denk gelecek.
Yine yoruldu. Biraz önce kalktık. Şimdi şurada bir cami var hemen apartmanların arkasında. Oraya bir dinleniriz orada tekrar. Sonra şu ana yoldan bir kurtulalım bakalım. Dostlar, camideyiz. Ne camisi? Ravza Camisi mi? Öyle bir cami. Bolaman'da. İsmine bakmadım abi. Bak yoldaş da dinleniyor orada. Tamam mısın hey? Az daha gidelim şu çevre yoluna, sahil yoluna bir girelim. Yatacak yer bulacağız, haydi. Biraz daha dinlensin, kalkarız. Dostlar, burası Çalışlar Deresi. Manzara güzelleşmeye başladı. Sahil yoluna döndük. Dağlık araziler ve rampa yollarıyla manzara iyice kendini göstermeye başlıyor. Burada da dere denize karışıyor abi. Şimdi bir gölge bir yer bulup tekrar oturalım. Az önce köprü altında biraz dinlendik. Sonra da bir kamp kuracak bir yer bulalım. Bugün erken kurulalım. Hem denize girelim diye düşünüyorum. İnşallah öyle bir plaj vardır. Bir bakalım. De hadi gidelim abi. Dostlar, Bolaman'dayız. Şurası Bolaman Kalesi galiba. Yok. Haznedaroğlu konağıymış. Bir de kale gösteriyordu internette ama bakarız şimdi. Şöyle şurada kahveler var. Bir tanesinde oturdum, bir çay içtim. Bir de şimdi şurada ileride bir küçük sakin bir kahve varmış. Fırıncı abi git oraya otur, daha iyi orası dediydi. Bir de orada otururuz. Sonra şurada uç kısma doğru şey dediler. Ağaçlık alan var, oraya çadır kurabilirsin falan demişlerdi. Bir orayı değerlendiririz bakalım. Olmadı ilerleriz. Az bir dinlenelim. Yoldaşı şöyle uzun uzun bir dinlendireyim. Öğlen vakti geçsin. Sonrasına bakarız. Haydi bakalım. Burası Bolaman kasabası, köyü artık ne derseniz deyin, turistik bir yer burası da. Eh, dediği kahve şu karşısı. Hadi oturan biraz. Bolaman Kalesi diye geçen bina bu. Tarihi bir bina. Onarımlar görmüş.
Hızlıca bir okuyalım. Doğu Karadeniz kıyısında zincirleme bir şekilde inşa edilmiş kaledir. Gözetleme ve karakol görevi için iç ve dış kale olmak üzere iki bölümden oluşmuştur. İç kale, kalenin batı ucunda yer almakta. Çok yüksek duvarlardan oluşmuştur. İçinde bazilika planlı küçük bir şapel bulunmaktadır. İç kale üzerinde on sekizinci yüzyılda ahşap bir konak yapılmıştır. Ee, ne konağı? İsmi şey olmuş. Bilmem ne oldu konağı. Tabelada yazıyordu ya o. Olarak bilinen bu ev iç kale üzerine çift cumbalı olarak yapılmıştır. Bölgemizin sivil mimarlık örneğini teşkil eder. Kültür ve Turizm Bakanlığı katkılarıyla iki bin altı yılında onarım yapılmıştır. Kale ve çevresi Samsun Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'nun üçüncü ayın on üçü iki bin dokuz tarihi ve iki bin otuz yedi sayılı kararı ile kentsel arkeolojik sit alanı ilan edilmiştir. İngilizcesi, Yunanca mı o? Ne artık bilmiyorum. Bir de Arapça var. Burada da cami var abi. Şimdi kahveye arabayı bıraktım. Sahilde uygun yerler var, kamp atabilirsin demişlerdi. Hatta şey dediler, buralarda istediğin yere çadır kur. Kimse bir şey demez. Alışkın insanlar dediler. Şöyle bir de gezelim bakalım. Kalenin üstüne mi çıkıyor? Hazır araba yokken eve doğru gidiyor bu abi. Böyle konak dedikleri bu olsa gerek. Kalenin bir kısmı buralar. Haydi gidelim. Evet abi, söyledikleri ağaçlık alan şu karşısı herhalde. Şöyle oradan dolaşıp caminin oradan bir de bu tarafta bir koy var falan demişlerdi. Oralara bir bakalım. Yoldaş da fazla yormadan hemen hızlıca bir kamp yeri bulalım. Dostlar, karşıdaki kumsal alan ee, daha uygun gibi görünüyor. Hem denize girebiliriz, hem de orayı önerdiler. Buralar genelde e, liman bölgesi, alkol alanlarının da geldiği bir yer. Orası daha sakinmiş. Şöyle bir de bu tarafı göstereyim. Sonra yavaş yavaş eşyamızı alıp çadırımızı kuralım abi. Evet.
Bolaman'dayız. Bir gün mü kalırız, iki gün mü? Duruma bağlı. Yoldaş, hadi gidiyoruz. Şurada abilerle sohbet ettik biraz. Şimdi orada dere var. Derenin diğer tarafından geçiş var mı el arabasıyla? Ona bakmak lazım. Şöyle şuradan gidelim, bakarak gidelim. Kameranın şarjı bitiyor, kapatıyorum. Dostlar, yoldaş tatlı suyu görünce hem içiyor hem yüzüyor. Serinliyor garibim. Balıklar da <laughs> kaçışıyor yoldaştan, küçük balıklar. Bak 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 nasıl dönüyor, bak bak bak. Bayağıdır yüzmüyordu. Balık mı yakalamaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun ağzında? Abi şarjımız bitmek üzere. Şimdi buraya geldim. Araba hala kahvede. Yol var mı dereden karşıya geçecek diye onu keşfetmeye geldim. Dostlar, sahile kuruldum abi. Bir denize girdim çıktım. Deniz çok çöplü ama kenara çok çöp getirmiş. Bir te- temiz noktasını bulmak lazım. Öyle bir duş niyetine daldım çıktım. Serinledim. Yoldaş da girdi dereye zaten. Sonra tavsiyeler üzerine bu sahile geldim. Biri de demişti onun üstünde harman yeri var, oraya git istersen dedi. Baktım burası daha güzel yeşil alan. Biraz da uzak köşe. Şöyle bir fındık tarlasının kenarındayım abi. Şurada bir bostan var. Bir şey diyen olmaz dediler buralarda. İstediğin yere kurul falan dediler. Alışkınmış bu yörenin halkı. Biz diyor onları açtık çoktan diyor. Herkes geliyor çadırını kuruyor diyor. Buralarda hiçbir sıkıntı olmaz. Sana kimse bir şey demez. Hırsız olmaz, yan kesici olmaz. Bayağı bir söylediler. Vay be dedim, iyiymiş. Velhasıl abi çadırı kurdum. Çadır artık şekli şemali kaydı da. Gündüz de gölgelik niyetine sabah o taraftan doğacak güneş ağaçlardan dolayı öğlene doğru anca biz güneşi görürüz. Ama öğlen ve öğleden sonra güneşin altında kalmamak için o kestirdiğim çadır altı branda diye kestirmiştim ya, onu biraz büyük kesmiştik. Başka şeyde de kullanırız diye. Ama büyük kesince çadırın altına kullanmak zor olacak. Çünkü çadırla birlikte kenar halkaları aynı hizada olması lazım ki Yere çakabilesin. Biz onu hesap edemedik. Geniş olsun, çadırdan dışarı taşsın falan dedik. Bunu altına serip sonra çadırı bunun üzerine sabitleyemeyiz. Boy olarak iki metre, genişliği iki buçuk metre. Bir buçuk, bir yirmi falan o çadırın boyu, şey genişliği. Aslında ikiye katlasak olabilir. <laughs> Neyse, çadırın altına sermemiz gereken yerler, çakıllı makıllı kötü yerlerde altına sereriz. Şimdi böyle gölgelik yaptım abi. Metimizi de unutmuştuk. Allah'tan böyle bir masa örtüsü vermişlerdi. Onu seriyoruz, üzerinde oturuyoruz şimdilik. Burada internet çekmiyor, çok az çekiyor. İnternet paketim de iki üç gündür yok. Yenilenmesini bekliyorum, bu akşam yenilenecek. Ayın yirmi yedisinden yirmi yedisine yenileniyordu. Şimdi yenilense de video yükleyemeyebilirim. İnternet bir diş iki diş anca çekiyor telefon. Aha, pisi. Pisi git. Bu arada yoldaşın hamileliği son raddelerine vardı. Yolda gelirken sürekli bir çalıların içine girme telaşından anladım. Yavaş yavaş sancıları artıyor demek ki. Bugün ayın yirmi altısı abi. Ee, otuzunda iki ay olacak. Tabii biz yanlış hesaplamış olabiliriz. Yani bir iki gün önce eşleşmiştir, bir iki gün sonra eşleşmiştir. Biz gördüğümüz kadarıyla hesap yapıyoruz aşağı yukarı. Sen de kimsin? Benim yoldaş var, kedileri sevmiyor ha. Ha, ha. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sen ne yakışıklısın böyle ha. Kedi de ayrı bir tatlı ya. Velhasıl yoldaş baktım çalımalı arıyor sürekli. Dedim artık sabit kalmanın vakti geldi. Burası da abi böyle plaj yanım. Hem uzağız hem yakın. İnsanlar da olumlu konuşunca dedim biz sabit kalma işini burada yapalım. Bolaman'a döndük ve burada ee, kalacağız. Herhalde bir haftayı geçer kalmamız. Eğer belirtiler sadece öyle bir ağrısızıysa gölgelik niyetine çalıların içine... Ha bu arada yoldaş nerede? Çalıların içine girdi abi. Gelir gelmez. Burada da çok köpek var. Onlardan korktu da mı girdi bilmiyorum. Orada kendine yer yaptı ta derinlerde. Neredesin kız? Aralardan görebiliyor musunuz? Zannetmem, ben zor görüyorum. Mevzuyu uzattık abi. Yoldaş oraya yer yapmış.
Bir şey yok. Doğurma belirtisi, böyle bir nefes hızlanması yok şu an için. Göründüğü kadarıyla. Ama artık kendine yer arıyor. Bakalım, benim beklentim dört beş gün sonra, bir hafta sonra. Yani yirmi yedi, bugün yirmi altı Temmuz. Ben iki üç Ağustos gibi doğurmasını tahmin ediyordum. Bakalım erken mi olacak, geç mi olacak? Bilemeyiz. Neyse. Ben şimdilik buradayım abi. Kalır mıyız, gider miyiz? Yoldaşın hali belirleyecek. Ben kalacak gibi kuruldum. Ateş için bir ocak ayarlayayım mı bilmiyorum. Pişt, hadi git, sevdik diye. Kahvehane, çay yakınım, yanımda. Bırakıp gidebiliriz, bir şey olmaz. Ama belki de çayda yaparım abi. Şurada bir ocak yakarım. Odun bol, sahile vurmuş odun çok. Neyse. Gelişmelerden haberdar ederiz. Ben şimdi bir uzanayım, bir öğlen uykusu. Akşam vakti oldu ya. Gündüz uykusu diyelim. Akşam bir kapanış yaparız. Manzarayı tekrar göstereyim. Şöyle bir üç yüz altmış derece. Fındık tarlaları, bostanlar, artık dağlar, tepeler, manzara güzel. Bolaman'ı tavsiye ederim. Plajı biraz kirli. Çok çöp vurmuş denizden. Hadi bakalım. Evet abi. Gün batıyor. Yavaş yavaş. Bolaman'dayız. İyiyiz. Manzara harika. Belki de en güzel yerine kurdum çadırı yani. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Ateş yakmayı düşünmüyorum. Yaksam olur da abi, uğraşamayacağım, yorgunum. Uyuyacağım zaten. Çay may da çok içtik. Şekerim de yok zaten. Şeker alıp gelmek lazım onun için. Yarın bakarız ona. Zaten yoldaş buraya yuvasını yaptı abi. Şöyle biraz açtım burayı. Gerektiğinde gelip geçmek gerekirse de orayı kazdı, dalları dişiyle kesti falan. Yuvasını yaptı, yatışa geçti. Buralarda ısırgan otu dolu. Biraz önce bacaklarımı çizdirdim, yanıyor ne biçim.
Kızım, titremeler başlamış. Muhtemelen ya gece doğurur ya da yarın gece doğurur. Bu haliyle bile ben biraz uzaklaşınca kalkıyor, geliyor hemen yanıma. Gidecek zannediyor beni garibim. Yani yola gitme uğruna yürürken doğuracak, o kadar. Demiyor yani ben şuraya yatayım da doğurayım seyyah nereye giderse gitsin. En zor halinde kalkıyor. Yolda gelirken son iki üç kilometre böyle çalıları sürekli e, arayış içerisindeydi, anladım. O yüzden hemen ana yoldan çıkar çıkmaz bir yere kamp atalım dedim. Of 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 of, güneş iniyor bulutların arkasına doğru. Seyredin bakalım gün batımını. Seyyahın kamerasından. Biraz sivrisinek var. Ne birazı? Çok. Ama artık aşılandık ya. Deniz şimdi sabah tertemiz olur. Güzel bir yüzeriz. İnşallah hava bu haliyle kalır abi. Çünkü rüzgara dayanıklı bir sistemim yok. Batıyor. Ve yolda bir gün daha geride kalıyor abi. <clears throat> Evet. Güneş de battığına göre biz de yatışa geçebiliriz. Yarın ola hayrola, yeni yollarda görüşmek üzere. Bana müsaade.